Die in disgrace!
Practice is over. The real fight begins now.
Nereye atlıyoruz?
Plunder. Your mission is simple. Secure more cash than the enemy.
Over there! How's that spot look? I'll take that.
He?
Para oynuyoruz ya.
Enemy dropping into the AO.
Biri giriyor ya binaya.
Ben geldim.
Çatıdakini düşürdüm de biri daha atladı ya. Onu da düşürdüm. Düşen adam yerde sürünüyor.
Supply cache ready for pickup.
Nerede gitti lan o? Aha biri çıkıyor. Oy! Kaldır lan. Kaldır vey. Kaldır ve gari. Geldi. Ha tamam.
Sit through, man. We got us a fight.
Gelmemiş. Tamam tamam. Geldi de yani aşağıda. Görmez. Nerede abi o?
Aman oğlu birini aldım, bir de beni aldı. Allah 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 Allah.
Tamam aldım onu.
Bana bir pamuk tıkayın varsa.
Tamam abi. Bir kişi daha geldi.
Arkanda arkanda arkanda, Allah kahretmesin.
Ananı amına kodumun senin ya.
Arkadan geldi.
Vuruyorum vuruyorum bir şeye yaramıyor.
Evet. Pamuk tıkayacak kalmadı.
Contract updated. New objective identified.
Heading this way.
Aman kral var.
Kralına sokacağım şimdi onu. Amına kodum kralı. Soytarısı ayrı, kuralı ayrı.
Moving.
I got movement.
Neredeymiş o ya? Amına koydum onu.
Objectives updated. Move to the next location.
Nerede ibneler?
Vallahi ben adam bırakmadım. Da.
Geliyorlar geliyorlar.
Body armor over here.
Para topluyorum. Nereden geliyorlar? Geliyorum. Şu sandığı alayım.
Aa, bir de keskin nişancıyla çekiyor bana.
Hani nerede?
Aa vurdu. Nerede demeye kalmadı. İndirdi şerefsiz.
Nerede vurdu ki?
Uzaktan vurdu keskin nişancıyla.
Extraction is standing by.
Aşağı indim, ben aşağıdayım.
Mark an LZ for pickup.
Sarıya gideceğiz mi?
Gideriz ya. Yok mu kimse?
Sen neredesin ya?
Aa biri var. Badim gelmiş benim. Diyorum kim leyza tutuyor bana. Eyvallah valim.
<laughs> Hadi hadi. Adam vurmak lazım.
Ya evvelden çelik çıkardı.
I see the device!
Kurşun bıraktım buraya.
Mark some gear.
Hani var mı? Şuradan arkadan bir yerden şu taraftan keskin nişancıyla vurdular. Neredesin Badim?
Drop point set.
Aa. Bak Besti'yi aldım ben, Besti'ye.
Got a bank here if you need to drop off.
Hadi. Bende hiç çelik yok. Beyler
Aha para buldum.
All supply boxes found.
o yüzden vuruluyorum.
Solid work.
Çelik olmayınca hemen iniyoruz aşağı.
Nereye gidiyoruz?
Bankaya.
Banka nerede? Şurada mı?
I found the bank. Your cash will be safe there.
Hangisine? Sarıya gidelim, tamam hadi. Bu ne ya? Buraya kim ne attı?
Aha şey buldum. Hızlı banka buldum. Çağırayım mı? Atayım buraya.
At at.
Ha. Bu bankanın kapasitesi yetmiyor bize.
Küçük, küçük bu küçük. Neyse verdiğimiz gitsin. Sarıya mı gidiyoruz?
I found a bank. Your cash will be safe there.
Şeylik olur başka zaman yok anasını.
Çelik bende var ya. Aha bir tane daha buldum o şeyden. Bir tane daha küçük depozit buldum, atayım mı? Teslim edeceğiniz mi?
Gönderin parayı tabi.
Ha, gönder.
Şeyde sendeki para yetiyor ona. Doldur sendeki paranı. Kim sıktı sana?
Ne varsa verdim ya.
Allied cluster strike incoming.
Aha. Ha, adamı nereden vurdum lan? Ha, onu da vurdum. Taşın arkasına vurdum. 300 metreden. Şunların paraları alayım vereyim hemen.
Daha var bak, parayı görmüyorum.
<laughs> 300 metreden vurdum adamı. Ha, biri sniper sıkıyor.
Copy. Extraction is inbound.
Heading this way.
Aa vurdu biri.
Havaalanından geldi sanki mermi.
Bilmiyorum nereden geldi, göremedim.
Enemy dropping into the AO. Extract is
Okay, move.
Anam vuruyor ha.
standing by for tasking.
Verdim ben. Nereden sıkıyor o ibne?
Enemy UAV overhead.
I got movement.
Aha sıkıştık. Bak şurada da bir şeyler var.
Hostile attack chopper carrying cash. Shoot it down. Cargo is secured and exiting the AO.
Nerede?
Cargo is secure at base.
Ananı avradını senin sülalene. Yapma lan, kurtarın.
Kim sıkıyor ya?
Helikopter sıkıyor ya.
Tamam düşürdüm onu. Düşürdük yani. Bir şey düşüyor mu la bundan?
Tabi.
Oo tamam.
Drop düştü.
Aman abi nereye düştü? Nasıl çıkacağız oraya?
Ben çıkarım, siz beni kollayın. Aa çıkamıyorum. Bok yedik.
Araba lazım buna, araba. Şurada araba var ya.
Yok yok.
Biri var burada.
Ne yok? Aa.
Ses geldi sanki.
Biri var yukarıda ya.
I should drive.
Damacan yukarıda, içeride adamlar var.
Kaç kişi?
Bir kişi gördüm şimdilik.
Ulan C4 attım patlamadı.
Aldın mı ilk yarasını?
Somebody came through. Took every damn thing.
Aynen orada. Baba aşağıda.
Anam.
Oo. Herkes drop'a, herkes drop'a korusun.
Aldım bir. Anam.
Enemy soldier incoming.
Çatıda çatıda.
Drop alıyor adam. Düşürdüm. Havada vurdum vallahi. Parayı alıyoruz ha.
Allah atlayamadım.
Abi dikkat edin, bahçeden çıkanlar var ha. Ben koruyorum sizi.
Atlayamadım.
O 100.000 dolar buldum.
Atlayamadım aga, atlayamadım.
Şu arabayı yanaştırın bak, sıfır
Driver seat is mine.
Enemy soldier incoming.
buraya çıkarsınız. Allah anam.
Ananı sikeyim seni.
Tamam düşürdüm onu çatıda. Neredesin sen?
Ben yaralandım.
Eyvah.
Yukarıdayım çatıda.
Nasıl çıktın oraya?
Arabadan. Aha vurdular. Tamam sen
Hostile dropping into the area. Secure all cash in the
dikkat et.
Vallahi
area.
Duman yok mu ya? Duman atalım.
sniper sıkıyor.
Duman yok mu duman?
Oo aldım parayı. Aha. Aldım ama vurdular ya.
Vurdular evet.
Aha kendimi kaldırıyorum.
Tarkan sesi çıkmıyor. Neredesin?
Kendimi kaldırıyorum.
Buddy. Neredesin Buddy?
Kaldırdım kendimi.
I got movement.
Oo Buddy gitti, başkalarıyla uğraşıyor.
Bak var ya, beni bıraktınız ha. Bak tek başıma.
Ben geliyorum geliyorum geliyorum. Arkadan geliyor.
Adam kimi saldırdıysa vurdum onları. Aha arabayla izliyorlar beni.
Enemy
Şu vur şunu ya.
Vurdum. Onlar da beni vurdu. Paralara bak. Oh. Bok gibi para var.
Sürekli geliyorlar ha, parayı teslim edemiyor.
Okay.
Ha onu da vurdum.
Aynen biliyorum, farkındayım. Dikkat et.
Heading this way.
Oh paralara bak. 1 milyon.
Bir teslim edebilsem.
Hadi 1 milyon. 1 milyon hadi az kaldı. 1 milyon topla, bir şey yok mu? Ya bir 6.000 lira para lazım. 1 milyon olsa tamam.
Solid copy. Helo is inbound for extraction.
Yerlerde vardır ya. Bir sürü kişiyi vurdum. Yok mu?
Tarkan Usta yok mu para? Tamam 1 milyon. Aldık tamam. Şimdi dalın amına koduklarımına.
Parayı teslim edeceğim ben. He, edemiyoruz değil mi?
Tamam.
He tamam.
37.500. Tamam gerek kalmaz para kasada.
Enemy UAV overhead.
He tamam. Yok mu başka vurulacak kimse amına?
Var var.
Ay.
Extract is standing by for cargo.
<laughs> Burada var ya 7-8 kişi vurdum. Geliyorlar buraya. <laughs> Geliyorlar buraya.
Baba para var.
Çelik yelek verebilirim ya. Gel.
Ha ver abi varsa.
Al.
Aa sıkıyor yine ibnenin biri.
Body armor over here.
Kim sıkıyor ya?
Ya uzaktan keskin nişancı ibne nereden
Damn you! Enemy!
Şurada şurada.
çıkıyor?
Ha düşürdüm düşürdüm.
The AO.
Ha, birini düşürdüm.
Vallahi ben vurdum.
Extracted. Exfil is RTB.
Bir tane daha var. Tamam o da öldü. Diğeri yerde sürünüyor şurada.
Parasını alak gel.
Ha ölmüş herhalde o da ya.
Found an assault rifle.
Öldü, ben vurdum ona. Bana yazdı. 4 kişi vurmuş. Bak ben yeni yeni ısındım. Bak parayı kaptı. Hoppa. Langırt köy kasasına.
<laughs> Yok mu başka?
Ha. Yok mu lan da?
<laughs>
Topunuz gelin amına koduklarımını. Aha sıkıştım, çıkmaz sokak. Vallahi ben yeni ısınıyorum daha.
Ben yine vereyim parayı ya.
Ha. Aha arkamızda kral var, gel. Gel gel krala krala krala.
Parayı teslim etmeyeyim mi?
Al abi adam var. Gel yetmene gerek yok ya.
Ha.
I got movement. I got movement.
Nerede?
Heading there.
Nerede ki bu ya?
I'm driving. Come on.
Solid copy. Helo is inbound for extraction.
Going this way.
Enemy UAV overhead.
Bir yakalarsam onu var ya, bir öpeceğim bir öpeceğim var ya.
Nereye gitti la kral?
Ha bilmiyorum vallahi gitti ibne.
Öldü mü? Ne oldu? Buradaydı değil mi?
Bilmiyorum. İkinci hadi biraz daha, biraz daha para toplayalım. Biraz para toplayalım abiler. Aa geldi yine kral.
Sarıya gidelim sarıya.
Bak geldi geldi kral yine geldi.
I found a bank. Your cash will be safe there.
Extraction Helo is ready to pick up.
Anam! Anam buradaymış. Vurdu beni.
Heading there. Over there!
Da ananı satayım. Orada adam orada. Vur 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 vur. Oh.
Birinciyiz beyler. Birinciyiz be. Son anda aldım parayı. Birinciyiz beyler. Ben kaptım, adamı vurdum.
<laughs>
Ya iyi, sen aldın tamam.
Çıkmayın da son skora bakayım ya.
Yok abi, son saniye ama bak son 2 saniye şeyi vuran aldım. Bak 500 bin lira para almışım sonra. Bak 5 kişi ölmüş.
PlayStation.